Merhaba, Erkan Meriç 26 yaşında Adanalı model ve oyuncu Erkan Meriç'in evli olup olmadığı da merak ediliyor. Erkan Meriç şu anda evli değil. Adını Sen Koy isimli yapımda birlikte rol aldığı Hazal Subaşı ile birliktekileri <clears throat> ile biliniyordu. İkili yaklaşık bir yıl süren ilişkilerini 2019 yılında noktalamıştı. Erkan Meriç sevgilisi Yağmur Öztürk'ten doğum günü romantik sözleriyle kutlanıldı. Güzeller güzeli sevgilim, iyi ki doğdun, iyi ki hayatımdasın. Yaşadığım tüm güzellikleri ve hayatımda iyi ki varlığın için teşekkür ediyorum. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.